Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız on numara transferinden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Trendyol Süper Lig'e flash bir başlangıç yapan Galatasaray evinde Kasımpaşa'ya takıldı. Osimhen ve Icardi'nin golleriyle öne geçen sarı kırmızılı ekip skoru maalesef ki koruyamadı. kırk dördüncü dakikada Mamadou Fall ile ilk golü bulan misafir takım sahadan üç üçlük beraberlikle ayrıldı ve bir puanı evine götürmüş oldu. Takımın iki golünü kaydeden Victor Osimhen ise ilk yarının sonlarına doğru yaşadığı sakatlık sebebiyle ikinci yarıya devam edememişti. Sarı Kırmızılı kulüp Osimhen'in sağlık durumu hakkında sol üst arka direk grubunda strain yani zorlanma ve kanama tespit edilmiştir diye açıklama yaptı. Teknik direktör Okan Buruk'un UEFA Avrupa Ligi ikinci haftasında oynanacak olan Rigas F C maçında Osimhen'e şans vermesi beklenmiyor. Zaten aday kadroda da Osimhen'in ismi açıklanmadı. Nijeryalı Yıldız'ın bir gelecek hafta sonra sahalara dönmesi planlanıyor. Diğer yandan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un ciddi bir rotasyona gitmesi bekleniyor. Kasımpaşa maçının ikinci yarısında hüsrana uğrayan deneyimli çalıştırıcı birçok ismi kulübeye çekecek. Okan Buruk'un Letonya ekibi Rigas F C ile oynanacak olan UEFA Avrupa Ligi ikinci hafta maçında ideal on bire dönmesi bekleniyor. Stoper'de Victor Nelsson yerine Davinson Sanchez'i, sağ bekte de Elias Jelert yerine Kaan Ayhan görev alacak. Okan Buruk orta sahada kötü performans eleştirilen Kerem Demirbay yerine ise Uruguaylı ön libero Lucas Torreira'ya yüksek ihtimalle forma verecek. Okan Buruk'un sol kanatta da Macar yıldız Roland Sallai'nin yerine de Barış Alper'i tercih etmesi bekleniyor. Forvet'te ise Mauro Icardi'nin forma giymesi öngörülüyor. Diğer yandan Galatasaray'da transfer harekatı da tüm hızıyla devam ediyor. Kasımpaşa maçının ardından basın toplantısında ders çıkardıklarını aktaran deneyimli çalıştırıcı yönetimden devre arası için takviye istedi. Orta saha bölgesine transfer talebinde bulunan Okan Buruk'un savunmaya ve hücuma destek verecek bir futbolcuyu Dursun Özbek yönetiminden istedi. Harekete geçen yönetim rotayı Fransa'ya çevirdi. İddialara göre Galatasaray devre arası transfer döneminde Lille forması giyen Angel Gomes için çalışmalara başlayacak. Okan Buruk'un yıldız isme onay verdiği belirtiliyor. Kolay kolay maç kaçırmayan İngiliz yıldız Fenerbahçe ile oynanan UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda da forma giymişti. Angel Gomes Sarı Lacivertler karşısında toplam yüz yetmiş iki dakika sahada kaldı. Geçtiğimiz sezon sadece üç maçta forma giyemeyen yirmi dört yaşındaki oyuncu çıktığı kırk beş maçta iki gol ve on asiste imza attı. Angel Gomes İngiltere milli takım formasını ise iki defa terletti. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce isterseniz Angel Gomes'in kariyerinden sizlere detaylı bir şekilde bahsedelim. Ondan sonra da bugün akşam oynayacağımız Rigas Skola maçından sizlere bahsedip videomuzu bitireceğiz. otuz bir Ağustos iki bin tarihinde İngiltere'nin Londra kentine dünyaya gelen oyuncu profesyonel futbol kariyerine Manchester United'ın altyapısında başladı. bir Temmuz iki bin on altı tarihine kadar Manchester United'ın alt yaş kategorilerinde forma giydi. O tarihten sonra ise Manchester United'ın U on sekiz takımına yükseltildi. bir Temmuz iki bin on sekiz tarihi geldiği zaman da United U on sekizden Manchester United U yirmi üç takımına yükseltildi. Burada gösterdiği performansla sadece bir yılda arkadaşlar A takım antrenörlerinin dikkatini çeken Angel Gomes bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Manchester United'ın A takımına yükseldi ve burada ilk profesyonel sözleşmesine imza attı. Bir yıl boyunca da Manchester United'ın A takımına forma giyen Angel Gomes dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihi geldiği zaman da Lille bedelsiz olarak transferi gerçekleşti. Fransa ekibinde de bir yıl oynadıktan sonra on Ağustos iki bin yirmi tarihinde Portekiz ekibi olan Boavista'ya kiralık olarak gönderildi ve bu kiralama süreci bir yıllıktı. Ondan sonra ise otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde tekrardan Fransa ekibi Lille'e geri döndükten sonra burada performansını iyice arttırdı ve A takımın vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi oldu. Angel Gomes arkadaşlar bir altmış sekiz boya sahip, boyu kısa fakat gerçekten arkadaşlar oynadığı futbolla adeta göz dolduruyor diyebiliriz. Henüz yirmi dört yaşında ve şu anda İngiltere'nin de güncel milli oyuncusu. Bu sezon arkadaşlar toplam oynadığı maç sayısına bakarsak eğer sekiz maçta iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda forma terletmiş. Tabii ki şu anda sezon hala devam ediyor. Maç yaptıkça arkadaşlar buradaki performansı da ilerlemiş olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar bir maçta süre bulmuş ve kırk dakika sahada kalmış. Şampiyonlar Ligi elemelerinde ise iki defa Fenerbahçe'ye karşı mücadele etmiş ve yüz yetmiş iki dakika sahada kalmış. Lig birde ise arkadaşlar beş maçta süre bulmuş ve iki yüz doksan üç dakika sahada kalarak bir tane asist yapmış. Toplamda arkadaşlar bu sezonun devamında sekiz maçta forma giymiş ve toplamda bir tane de asisti bulunuyor ve bu sezon aldığı süre ise toplamda beş yüz beş dakika.
İngiltere milli takımıyla ise arkadaşlar ilk maçına yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde çıkan Angel Gomes iki maçta forma giymiş. Angel Gomes'in sözleşmesi ise bu yaz transfer döneminde son bulmuş olacak. Yani arkadaşlar tarih olarak da otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Angel Gomes'in sözleşmesi bitiyor ve oyuncu hiçbir kulüple anlaşmadığı sürece direkt olarak ilk önce boşa çıkmış olacak. Angel Gomes'in İngiltere'nin yanı sıra Portekiz pasaportu da bulunuyor arkadaşlar. Hem de sağ ayağını da etkili kullanıyor. Bu bilgileri de sizlere vermek istiyorum. Devamında ise oyuncunun bir de arkadaşlar mevki çokluğu var. Yani bu ne demek oluyor? Oyuncu birden fazla mevkide forma giyebiliyor arkadaşlar. Zaten ana mevkisi on numara, yan mevki olarak da hem merkez orta saha hem de ön libero'da forma giyebiliyor. Yani arkadaşlar on, sekiz ve altı numara şeklinde orta sahanın ana bölgelerinde forma giyebiliyor. Şu anda arkadaşlar piyasa değerinin en yüksek dönemine ulaşmış durumda. üç Haziran iki bin dörtteki güncellemeden sonra Angel Gomes'in piyasa değeri yirmi beş milyon liraya ulaşmış durumda. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Şu anda Galatasaray teknik heyeti ve yönetimi Kerem Demirbay'ın performansından memnun kalmadığı için devre arasında arkadaşlar orta saha transferi istiyorlar. Eğer ki Angel Gomes transferi Ocak ayı transfer döneminde olmazsa yıl sonunda arkadaşlar kesinlikle şartlar zorlanacak. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Angel Gomes hakkında sizlere ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Şimdi de kısaca akşam oynayacağımız Rigas Skola maçından sizlere birkaç bilgi aktarıp videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce sizlere bugün oynayacağımız muhtemel on birden bahsetmek istiyorum. Kalede Günay, savunma ikilisi Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı, solda İsmail Jakobs, sağda ise Kaan Ayhan, orta saha ikilisi Lucas Torreira ve Gabriel Sara, önlerinde Dries Mertens, sol kanatta Yunus Akgün ve sağ kanatta Barış Alper, ileri üçte ise arkadaşlar Mauro Icardi'nin olmasını bekliyoruz. Muslera arkadaşlar biliyorsunuz ki üç maç men yediği için cezalı. Eyüp Aydın, Gökdeniz Gürbüz, Ronald Sallai, Hakim Ziyech ve Victor Osimhen arkadaşlar şu anda bu maçtaki eksikler, bilginiz olsun. Statü gereği Eyüp Aydın, Gökdeniz Gürbüz ve Ronald Sallai bu maçlarda forma giyemeyecekler. Hakim Ziyech ve Osimhen de arkalarından sakatlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden gelince sizlere Angel Gomes ve Rigas Skola maçından bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.